Yaşanabilir şehirlerde kent estetiği oldukça önem arz ediyor. Şehirleri ziyaret eden yerli ve yabancı turistlerin de ilk dikkat ettikleri de şehir estetiği oluyor. Elazığ Belediyesi de kent estetiğine değer katacak önemli bir projesini tamamladı.
Park ve yürüyüş alanları Elazığ'da eksikliğini hissettiğimiz alanlardan bir tanesi ve bu alanların artırılması için çalışmalar devam ediyor. Devlet su işlerine ait olan alan ise belediye tarafından arkamda görmüş olduğunuz gibi park haline getirildi ve vatandaşların hizmetine sunuldu.
Kent estetiğine değer katacak proje kapsamında Zübeyde Hanım Caddesi yürüyüş güzergahında Viroloji Parkı'ndan başlayarak Yahya Kemal Caddesi'ne kadar olan alan yeniden düzenlendi. Alan, oturma ve dinlenme grupları, ahşap arkatlar, çardak, yürüyüş parkuru ve dekoratif aydınlatma çalışmaları ile şekillendi. Süs bitkileri ve peyzaj çalışmalarıyla renklendirilen alan kent estetiğine değer kazandırırken, vatandaşlar için de hem dinlenme hem de yürüyüş alanı olarak vazgeçilmezler arasında yerini aldı.
Beğendim ben. Hoşuma gitti.
Beğendiniz mi eski haline göre?
Evet.
Peki sizler neler söyleyeceksiniz?
Güzel olmuş.
Eski haline bakarsanız.
Yani eski haline göre gerçekten iyi. Yani böyle boş araziler bina dikmek yerine ağaçlandırılıp bir park yapılabilir yani. Bizim için daha iyi olur bu.
Vatandaşlar yapılan çalışmayı oldukça beğendiklerini ifade ederek çalışmadan dolayı Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na çok teşekkür ettiler.
Çok harika olmuş. Yani bu zamanda yapsa daha güzel olurdu. İşte şimdi millet geziyor, eğleniyor. Çağ çoluğundan parkta gez, rahatlıyorlar yani, hava alıyorlar. Oksijen.
Yeşillik her türlü güzel değil mi?
Çok harika. Tabii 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 tabii. Yeşillik her zaman için güzel.
Peki sizler neler söyleyeceksiniz? Sizler beğendiniz mi?
Vallahi ben de çok güzel ya. Biz devamlı burada yürüyüş yapıyoruz. Sabahları çok güzel oluyor sabahları.
Sabahları çok güzel oldu.
Sabahlar çok hoş ha.
Aslında şehrin mimarisine güzellik kattı. Eski hali çok kötüydü. Ee, Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu'na teşekkür ediyorum. Çünkü böyle alanların artması lazım yeşillik olarak. Yani buranın değerlendirilmesi biz vatandaşların yararına oldu.
Bir kordon kadar olamasa da iyi, geliştirilebilir. Farklı yerlerde eee, bu plan gibi projeler yapılabilir.
Peki beğendin mi?
Evet, bayağı iyi. Çünkü ş- eee, önceden korkuyorduk tek başımıza çıkmaya. Karanlıktı. Şu an ışıklandırılması her şeyi eee, çok iyi. Bu yüzden eee, geceleri dışarı çıkabiliyoruz.
Gayet güzel yani bu tür alanların artırılması lazım. Ee, vatandaşlarımızın böyle huzurlu ailesiyle beraber gelecekleri yerler, böyle şeylerin çok yapılması lazım. Yani insan böyle yeşil yerleri görünce kendisini doğayla baş başa hissediyor. Artı hani işte şehrin gürültüsünden biraz daha uzaklaşmış oluyorsun. Bunların artırılması lazım yani daha iyi olur. Doğayla insan kendisini baş başa hissediyor.
Bir yere tanıdık geldi. Haberlere çıktım, yandık.
<laughs>